Merhaba herkese. Burada kameralara hiç alışkın olmayan bir çift var. Hatta kameralar da onlara alışkın değil. Bazen çok şaşırıyorum. Evet arkadaşlar, size bir sürprizim var. Yeni bir tür, bir çift kuş sahiplendim. Birçoğunuz belki bilmiyordur, ilk defa görüyordur. Bunlar forpus papağanı. Dünyanın en küçük papağanı olarak biliniyorlar. Hatta geçen gün bir video paylaşmıştık. Onu da eklerim, bakarsınız izlemeyenler. Gittiğim üretimhanede çok beğenmiştim, söylemiştim zaten videoda da. Almayı çok istiyordum. Nihayet geldiler. Birkaç gündür benim yanımdalar. Şunun duruşuna bak. Yaklaşık 8-9 aylık kuşlar. Eşe atmak için müsaitmiş. Biz de biliyorsunuz Sultan Papağanlarında biraz daha geç oluyor eş zamanı. Şimdi forpus papağanlarını size anlatacağım. Kafeslerini göstereceğim. Dişisi erkeği bilmiyorum, isim koyalım mı? Koyalım derseniz siz söyleyin. Şuradan göstereyim mesela. Çok değişik, çok ufacıklar, minicikler yani. Hele ki benim kafeslerim kocaman, 80 santim var biliyorsunuz. İçinde pır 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 uçup duruyorlar bak. Şey gibi uçuyorlar yani, bildiğin saray gibi bir şey oldu. Belki de Türkiye'de ilk defa 80 santim kafeste forpus papağanı besleniyordur. Çok sevimliler, çok tatlılar. Hatta bunlarla alakalı minicik bir sürprizim daha var. Onu da birkaç güne sizinle paylaşırım. Bu dönem yeni çiftler yapmak istediğimi söylemiştim. Yeni bir muhabbet takım da geliyor. Onunla ilgili de yakın zamanda video paylaşacağım. Bu hafta neredeyse birkaç tane daha sürprizim daha var sizinle. Hepsini paylaşacağım. Hatta tahmin edenler olursa yazsınlar yoruma sürprizlerimi. Ben onların yorumlarını beğeneyim. Anlaşalım. Birkaç güne zaten belli olur. Şimdi forpus papağanı dünyanın en küçük papağanı olarak biliniyor arkadaşlar. Çok oyuncu, çok güzel kuşlar. Şimdi bu gördüğünüz neydi? Kobalt mavisiydi herhalde. Kobalt mavi ve bir erkek kuş. Gördüğünüz gibi koyu olan erkek. Şimdi bu da dişi. Bu da zannedersem cinnamon kobalttı. Dur kız. Pırpırlar zaten, baksana. Bu da cinnamon kobalt. Bu da dişi. İkisi de yaklaşık 9-10 aylık civarındalar ve artık anladığım kadarıyla dişi eşleşmek için hazır hale gelmiş. Şimdi benim neden böyle bir şey yaptım peki? Biliyorsunuz size daha önceden söylediğim gibi yeni türleri deneyimlemek, öğrenmek ve bunları size aktarmak istiyorum. Bunlardan yavrular alıp yavruya yeme düşme sürelerini, neler yiyorlar, neler yemiyorlar, nasıl bir kafes uygun, nasıl bir yuva uygun, bunların hepsini öğrenip size aktarmak istiyorum. Çünkü bu alanlarla ilgili de çok iyi kaynaklar yok. Ben zaten hemen yurt dışı kaynakları araştırmaya başladım. Forumlardan bakıyorum, kitaplardan bakıyorum. Forpus papağanı ile alakalı araştırmalar yapıyorum. Elimden geldiğince size de göstereceğim. Şimdi kafesini çok böyle göstereyim. 80 santim kafesi var görüyorsunuz. Şu an burası karantina odası. Kuşların üretimhanesinde değil. Yaklaşık 4-5 gün dışkı takibi yapacağım. Bakıyorum dışkılarına. Orta düzey probiyotik veriyorum. Bir 4-5 gün daha yaptıktan sonra toplam 15 günü denk getirecek şekilde bazı destekleyici bakım takviyeleri verildikten sonra Eğer ki bir hastalık gözle görülen ya da dışkısında ya da kendisinde yoksa üretimhaneye alacağım. Size de bu karantina sürecini muhakkak tavsiye ederim. Çok böyle ısırgan bir tip değiller. Yani elime aldığımda ısırmadılar ama tabii ki çok ufak oldukları için çok hızlı hareket ediyorlar. Çok da korkuyorlar. Bak öndeki erkek. İsim koyalım derseniz koyalım. Bak birbirleriyle oynuyorlar bak. Bak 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 bak. İsim koyalım derseniz koyalım. Sağdaki daha açık renkli olan dişi. Soldaki erkek. Bak şimdi dişi erkeği kaşıyor şu an. Neyse onları pek rahatsız etmeyeyim. Ben şimdi kafesini göstereyim size. Nereden başlayalım? Sağdan başlayalım. Burada zaten dinlenme tünekleri var. En çok vakit geçirdikleri şeylerden biri bu. Bunun üzerinde ikisi birden yan yana uyuyorlar. Burada kafes sevdiren oyuncağım var. Burada tünek var. Burada tırtıklı tünek var. Dediğim gibi probiyotik verdim. İtalyan kafes mandalı. Daldırları burada. Sebzelik var. Bakıyorum. Tutacak var. Mineral blok. Burada okaliptüslü gaga taşı var. Lav taşı var. Kirli gaga taşı var. Atom gaga taşı var. Mineral blok var. Yine okaliptüslü gaga taşı var. Burada portakallı enerji blok var. Burada muzlu enerji blok var. Bu benim yeni icadım. Şu an deneme aşamasındayım. Siz de görün diye astım aslında. Normalde yoktu burada. Şimdi bunun ortalarından sebzeleri, naneleri, maydanozları geçirip bunlara bir sebzelik formunda bir ahşap bir şey yapmaya çalıştım. Deneyeceğim. Diğer kuşlarda da deniyorum şu an. Eğer ki güzel olursa yaptırıp zaten markete koyarım. Burada çok sevdikleri bir oyuncak var. Bu hamak bir tünek. Şurada değişik bir oyuncak var. Genel olarak oyuncaklarla donattım. Çok fazla aldığım kişi oyuncaklarla ilgili bir şey demedi bana. Yani hatta hani oyuncakları yoktu onun üretimhanesinde ama beni biliyorsunuz. Birazcık da sosyal olmalarını istiyorum kuşların. Yem olarak şöyle bir yem veriyorlarmış. Bakın şimdi. Kenevir ve çekirdek ağırlıklı bir yem. Ben yine de şuraya birazcık da aspur koydum gördüğünüz gibi. Bunu yiyorlar, daldırıyorlar. Zaten o kadar ufaklar ki arkadaşlar. Şurada Himalaya tuzu var. Onu da göstereyim. O kadar ufaklar ki yemi bitiremediler ya. Yani benim sultanlar olsa 3 günde 4 günde, kuşlar geleli 3 gün oldu. Yani komple bütün yemliği süpürmüşlerdi ama bunlar o kadar ufaklar ki yani neredeyse 30 gram oldukları için ne yemiyorlar ne su içiyorlar. Bakın en ufak boy suluk aldım bunları 30 milim. Bunu bile neredeyse içemiyorlar. Çok farklı bir tür. Bakalım muhabbet kuşu da muhtemelen bu etkiyi verecek bana. Avucumda tutamadım. İnanın avucumda tutamadım. Böyle kaydı gitti ellerimden. Hatta çok ilginç bir şey oldu. Onu da size anlatmak istiyorum. Ben kuşları aldım geldim. Buraya koydum. Akşam saatlerinde geldim. İstanbul'dan getirdim. Biliyorsunuz Kuşhane kanalı var. Forpus Papağanı üreticisi Uğur'un. Ondan almıştım. Getirdim akşam taşıma çantasında kuşları. Bir ara dedim şunların kafeslerini hazırlayayım işte eksiklerini doldurayım, sularını, yemlerini. Önceden hazırlamıştım yerlerini çünkü.
Bir gittim bir geldim bir baktım erkek yok. Dişi yok, dişi şu öndeki. Şu yok. Allah'ım yarabbim, arıyorum arıyorum yok. Diyorum arabada mı kaçtı, yolda mı kaçtı, cama çıktı, oradan mı gitti? Nasıl gidebilir, kontrol ediyorum. Taşıma kafesinin hiçbir yerinde delik yok. Ya diyorum nasıl olabilir ya diyorum, almadım mı acaba diyorum ama aldım, hatırlıyorum. De ara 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 bulamadım. En son Uğur'u aradım hatta. Dedim ki Uğur valla dişi olan, yani açık renkli olan, tam uzandı dişi erkek de bilmiyorum. Yok dedim yani, dişi alanı bulamıyorum ben, haberin olsun dedim. Valla dedi herhalde kaçmış dedi, ben sana yeni bir dişi yollarım dedi. Sağ olsun. Sonra yine buralarda bir şeylerle uğraşırken şuralardan böyle takır takır ses geldi, tamam mı? Allah'ım dedim, herhalde dedim İstanbul'daydım ya 2-3 gün. Fare girdi diye düşündüm. Yine aklıma gelmiyor. Hemen baktı görünüyorum etrafa falan. Sonra birden arkamdan pır diye bir ses geldi. Korku filmi gibi. Hemen döndüm bir baktım. Bu yaramaz nasıl çıktı? Hala bilmiyorum nasıl çıktığını. Çıkmış. Allah'tan buradayken çıkmış. Kaçmış. Yakalamaya çalışıyorum. Tutuyorum. Avucumda kayboluyor. Zaten benim elim kocaman. Görüyorsunuz. Avucumda kayboluyor. Yani tutamıyorum. Canını da yakmak istemiyorum. Bayağı zorlandım yani ilk alışma aşamasında. Kuyrukları çok ufak sultan papağanlarına göre. Bakın minicik kuyrukları var. Çok hareketliler. İnanılmaz pire gibiler. Bakın. Sultanlar daha hantal. İlk gözlemleri bunlar. Birazcık daha çıkıntılı bir gaga yapısı var. Evet, kıvrık gaga ama üst gaga birazcık daha öne doğru daha çıkıntılı. Şimdi eş durumlarını falan bilmiyorum. Onları deneyimleyince görürüm. Tabii ki sultanların en önemli özelliği olan ibikler bunlarda yok. Birazcık garip duruyor o yüzden. Onun dışında neler söyleyebilirim? Çok fazla yemle suyla ilişkilerini göremedim. Yani gözlemlediğim kadarıyla çok az yiyorlar. Sultanlar mesela 15 dakikada bir, 10 dakikada bir yiyorlar. Ama demek ki ben yokken yiyorlardır. Genelde hep yan yanalar. Sürekli böyle iç içeler. Sultanlar böyle değildir. Sultanlar da bir iki korktukları zaman böyle video çeksem ben hemen biri o köşeye biri o köşeye kaçar. Bunlar sürekli böyle iç içeler. Aşk yumağı oluşturmuşlar. Gördüğünüz gibi dişi olan erkeğin sürekli sırtında, omzunda, yanağında sürekli böyle el ele diz dize uyumak istiyorlar. Zaten uyurken de görseniz köşeye bir yere ya da şu dinlenme tüneğinin altına ikisi birlikte giriyorlar böyle. Çok güzel uyuyorlar. Onu da çekebilirsem size videosunu paylaşırım. Güzel bir şey oldu. Forpus papağanı. Tavsiyelerinizi açığım. Forpus papağanı besleyen varsa lütfen yoruma yazsın. Abi şu olmuş, şu olmamış. Şunu yap, bunu yap. Forpuslar şöyledir, böyledir diye yazarsanız ben de gayet memnun olurum arkadaşlar. Bu sayede öğrenmiş olurum ben de açıkçası. Bir de isim düşünüyorum. Koyalım mı koymayalım mı? Siz karar verin. Koyacaksak da dişi erkek isim yorumlarınızı yazın. En beğendiğimi yapalım. Bir dahaki videoda da koyarız. Bir dahaki videoda şunu yap bunu yap derseniz de onu da yapabilirim. Atıyorum işte abi bir dahaki videoda forpus papağanlarının atıyorum sadece yemek yerkenki videosunu paylaş. Saçmaladım şu an ama siz işte bir içerik çıkarın bana. Ben de size Forpuslarla alakalı günlük vloglar çekeyim. Bak şöyle bir daha pıt pıt yapayım bak pıt.
Yapmadan kaçıyor. Sinek gibiler bak. Sinek gibiler. Çok tatlılar. Dediğim gibi sürprizler gelecek Forpus'larla alakalı. Birkaç güne bu konuyla alakalı bir video atarım. Zaten gördüğünüz zaman siz de aşık olacaksınız. Varsa sürprizimi tahmin eden yazabilir. Bak bu dişi. Dişi. Şu arkadaki erkek. Koyu olan erkek. Kobaltmış. Bu da sinamonmuş. Yanlışsa doğrusunu da siz yazın. Ben çünkü hiç bilmediğim bir tür. İnanın hiç bilmiyorum. O yüzden sizlerin yazması önemli. Başka ne söyleyebilirim bilmiyorum. Çok heyecanlandım ben de. İnanın böyle yeni tür görmek. Pako'da da çok heyecanlanmıştım. Bakalım büyütürsek, yavrularını alırsak güzel böyle onlarla videolar çekerim. Alıştırırım onları. Sizler de görürsünüz. Değişik bir şeye girdik bakalım. Hayırlısı inşallah. Eylül'de diğer Sultan Papağanların odasını alacağım işte bir 10 gün sonra. Aldıktan da bir 10-15 gün sonra yuvalıklarını takarım. Ufak bir yuvalık yaptırdım onlara özel. Benim sultanın yuvalıkları tabii ki olmaz. Zaten kafes bile kocaman oldu baksanıza. Muhtemelen yuvalıklarını takınca da bütün süreci anlatırım size. Farklı olan varsa, eksik olan varsa görmüş oluruz. Şimdi son bir kez yan yana çekeyim. Ondan sonra kapatayım. Dur bakalım, erkek kaçtı. Dişi yalnız kaldı. Dişi yalnız kaldı, koş. Hemen gel. Evet. Görüşürüz arkadaşlar yeni bir videoda. Bak bak nasıl atlıyor ya. Şey gibi, örümcek adam gibi tellere tutunuyor bak. Bak uçacak şimdi. Pat. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada sesleri neredeyse hiç çıkmıyor. Hiçbir ses duymadım. Özellikle Sultan Papağanı besleyen birisi olarak inanılmaz sessizler. Bir bakacağım, eğer güzelse seneye belki forpus papağanı çift sayısını arttırabilirim. Sultan yerine bir değişiklik yapabilirim bu konuda. Görüşürüz arkadaşlar. Çok gevezelik yaptım. Yorumlarınızın hepsi çok önemli. Lütfen yazın. Ben de fikir sahibi olayım. Kendinize iyi bakın çok.